Ömer Bucak ve İbrahim Altun Bey'e alkışlarınızla çok teşekkür ediyoruz. Türkiye'nin en büyük Siemens mağazası olan Göbekli Tepe Teknoloji Studio Line mağazamızın açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bu güzel ve anlamlı günde tekrar e, geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Sonsuz saygı ve sevgilerimi sunarım. Bu vesileyle bugün e, Dünya Kadınlar Günü ve bütün hanımefendilerin e, Kadınlar Günü'nü kutluyorum. E, bizi yalnız bırakmadığınız için size çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
sıfır otuz yaş arası yüzde yetmiş iki nüfusa sahip olan bir ilde bu tür mağazalarda aslında istihdama da katkıda bulunması yönünde çok çok önemli. Şimdi mağazaya girerken öncelikle İbrahim Altun Bey dedi ki, Sayın Başkanım dedi, burası Türkiye'nin en büyük Siemens mağazası Almanya'dan sonra ve Türkiye'nin en büyük Siemens mağazasının Türkiye'de Şanlıurfa'da ve Şanlıurfa'da da Karaköprü'de olması gerçekten onur verici bir şey. Bu mağazayı buraya kazandıran Ömer Bucak ve İbrahim Altun'a büyük bir alkış istiyorum. Teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.
Türkiye'nin en büyük Siemens mağazasının açılışı nedeniyle bir araya geldik. Ama burada çok ince vurgulara dikkat ettim. Birincisi Göbekli Tepe isminin verilmiş olması geçmişe, tarihin sıfır noktasına işaret ediyor. Bir taraftan da geleceği merak edenlere diye Siemens yazmış. Bu da şunu ifade ediyor. Efendim burası anladığım kadarıyla geleceğin teknolojisine, yani insanların biz hangi teknolojiye kavuşacağız diye düşündükleri teknolojiyi önceden sunan bir yer olarak anladım. Efendim Urfa için önemli bir değer. İstihdam yeri. Urfa'ya her açılan bu şekildeki yerler, gerek acanteler, gerek fabrikalar, gerekse diğer yatırımlar insanımıza bir iş imkanı sağladığı gibi şehrimize de önemli bir değer katmakta. Ben burada emeği geçen ve bu cesareti gösteren İbrahim ve Ömer Beylere teşekkür ediyorum.
Ömer Bucak ve İbrahim Altun iki iş adamı bir araya geldiler. Sadece bir araya gelmediler, yüreklerini de bir araya getirdiler. Ve Şanlıurfa'nın, hatta Türkiye'nin en büyük Siemens mağazasını, Göbekli Tepe mağazasını açtılar.
Ben bu cesaretlerinden dolayı tebrik ediyorum. Peygamberimizin hadis-i şeriflerine uydular. Diyor, ticaretle uğraşın, kazancın onda dokuzu ticaretedir ve cesaretedir. Hem ticaretle uğraşıyorlar hem de bu cesareti gösterdiler. Bu neyi gösteriyor? Bu yeni gençlerimize, arkadan gelen nesillere daha da büyük umut olacaktır. İnsanlar bu tür mağazalarımızı, bu iş adamlarımızı örnek alarak daha güzelini, daha ilerisini yapmaya çalışacaklardır. Ben bu örnek olmalarından dolayı İbrahim ve Ömer kardeşlerimi tekrar tebrik ediyorum. Şanlıurfa kabuğunu kırdı, artık kırıyor değil kırdı, büyüyor ve gelişiyor. Biz de, bizlere de düşen bir lokomotif görevi yapmak, bu tür iş adamlarımızın önünü açmak, yardımcı olmak. Çünkü biraz önce Büyükşehir Belediye Başkanı da ifade ettiler. Şanlıurfa Türkiye'nin merkezi, hatta Türkiye'nin değil Orta Doğu'nun merkezi olacaktır.
Değerli konuşmacıların da söylediği gibi Türkiye'nin en büyük mağazasını burada açmaya hazırlanıyoruz. Esasında Türkiye ile beraber neredeyse dünyanın en büyük mağazası diyebiliriz. Bir deneyim mağazası açıyoruz. Bu nedenle sevgili e, ve sayın Bucak ailesi ve Altun ailesine teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. İçerideki göreceklerimiz sadece sadece bir beyaz eşya mağazası değil, esasında tüketicimizi içeride nasıl bir dünyaya hazır edeceğimizi ve o dünyada nasıl yaşatacağımızı göstereceğimiz bir deneyim mağazasıdır.
Şimdi beni aradığında Ömer Siemens'le ilgili bir şey yapacağım söylediğinde açıkçası ben Siemens'i telefonda algılayamadım. Si deyince Siverek'le, Sivas'le, Sivek, bir Siverek'le ilgili bir şey zannettim ama gördüğüm ki bir dünya devini buraya getirmiş. Bizim için burada işçi istihdam eden, ekonomiye katkısı olan, ekmek veren, aş veren herkese saygımız sonsuzdur. Bu başarılı girişiminden dolayı tebrik ediyorum. İki bucaklıyı da yanaklarından öpüyorum. Bay bay.
Ee, Biraz daha geriye geçebilir miyiz?
Evet. Pek ses çıkmıyor ama tamam. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Büyük bir alkış alıyoruz efendim.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.